Lucy, 24 Kasım 1974'te Etiyopya'daki Hadar bölgesinde Donald Johanson ve Tom Gray tarafından bulundu. Fosil aradıkları ve haritalandırma yaptıkları uzun ve sıcak bir sabahın ardından araçlarına dönerken bir çukurun yanından geçmeye ve çukuru kontrol etmeye karar verdiler. Çukurda bir ön kol kemiği gördüler. Kısa sürede bunun insansı bir şeye ait olduğunu anladılar. Bölgede uzun bir kazı, tarama ve sınıflandırma çalışması yapıldı. Ellerinde kafatasından pelvise, oradan yüz kemiklerine kadar bir dizi iskelet parçası vardı ve bu parçalar bir hominin iskeletinin %40'ını oluşturuyordu. Yaklaşık 3.2 milyon yıl önce yaşamış bir hominin, yani bir insansı. 24 Kasım gecesinde ise ekip keşiflerini kutluyordu. İçecekler, danslar, müzikler, ne ararsanız vardı. Beatles'tan Lucy in the Sky with Diamonds defalarca dinlenmişti. O gece ne zaman nasıl oldu kimse hatırlamıyor ama buldukları iskelete Lucy adını vermişlerdi ve o isim herkes tarafından kabul edildi. O günden bu yana da Lucy en meşhur fosillerden biri. Lucy'nin keşfiyle bilim insanları insanlığın geçmişine dair her şeyi ama aklınıza gelebilecek her şeyi yeniden gözden geçirmek zorunda kaldı. Aile ağacında önemli bir yeri işgal eden Lucy, homoların atası gibi duruyordu. Bazıları belki de o hepimizin annesidir demişti. Gerçi sahiden böyle bir şey doğru olabilir mi? Detaylara girmeden önce hatırlatayım. Eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Abone olup bildirim zilini açarsanız da kanala destek olabilirsiniz. Hemen kafanıza takılabilecek birkaç ufak soruyla başlayalım. Onun hominin olduğunu nereden biliyoruz? Homininler Hominidae ailesinin bir üyesidir ve Homo sapiens ve Homo erectus gibi homoların tüm türlerini kapsar. Homininler birçok yönden farklılık gösterse de onların en göze çarpan özelliği iki ayaklı hareket veya dik yürüyebilme yetisidir. Doğal olarak şimdi şunu sormamız gerekiyor. Lucy'nin ayakları üzerinde dik yürüyebildiğini nereden biliyoruz? Günümüzde iskelet yapısına bakarak hangi hayvanın nasıl yürüdüğünü anlayabiliyoruz. Nasıl? Çünkü tıpkı modern insanın iskeletindeki bariz kemiksel kalıplar gibi diğer hayvanlarda da ipuçlarını görebiliyoruz. Örneğin iki ayaklıların hareket sırasında tek ayak üzerinde dengede durmasını sağlayan özelliklerden biri diz eklem yüzeylerinin açısıyla alakalı ki Lucy'de de bu özel açıyı görebiliyoruz. Keza onda diz kapağının bu açı nedeniyle çıkmasını önlemek için belirgin bir patella yapısı gelişmiş. Pelvis ve civarındaki bölge iki ayaklılığa yönelik bir morfoloji sergiliyor. Veya mesela omurgada sürekli dik durmanın gerektirdiği omurga eğriliklerinin belirtilerini onda tespit edebiliyoruz.
Aslında antropologlar gözetiminde müze sanatçıları tarafından anatomisi de oluşturuldu. Modern insana kıyasla oldukça küçük, daha yığın şeklinde duran bir vücudu var ve kemerli bir ayağa sahip olduğu düşünülüyor. Ancak alt vücuduna bakıldığında her ne kadar dik yürüdüğü anlaşılsa bile yine ayak yapısından ve diğer bir takım anatomik özelliklerden dolayı ağaçlarda uyuduğu düşünülüyor. Zira kıvrık ellerinin, omzunun ve kürek yapısının şekli günümüzdeki goril, şempanze ve orangutanları andırıyor. Ama ayak parmak yapısında insanınkine benzerlik olduğu düşünülüyor. Muhtemelen yerde fazlaca vakit geçirirken kısa mesafeler kat edebiliyordu. Ha, kısa diyoruz, onu diyoruz, bunu diyoruz da yetişkin bir kadın olduğunu nereden biliyoruz? Belki çocuk, belki erkek, belki yapısı olgun olup olmamasıyla alakalı. Şimdi bir kere her şeyden önce evet, Lucy'nin kazı alanında birçok kemik parçası bulundu. Fakat en sıradan kemiklerin bile bir benzeri yoktu. Kemiklerin hepsi tek bir türe, tek bir boyuta ve tek bir gelişimsel yaşa sahip bir bireye aitti. Hayattayken yaklaşık 25-30 kilogram ağırlığında 106 santimetre boyundaydı. Ancak dişlere ve kemiklere bakıldığında anlaşılıyor ki gelişimsel olarak Lucy öldüğünde yetişkin bir bireydi. Örneğin 20'lik diş diye bilinen dişler onda ölmeden önce biraz aşınmış. Lucy gibi homininlerin insanlardan daha hızlı ancak şempanzelerden daha yavaş geliştiği biliniyor. Bu nedenle de bilim insanları Lucy'nin öldüğünde 12 ile 18 yaşları arasında bir yerde olduğunu kabul ediyor. Bu onlar için yetişkinlik çağı. Keza kalça kemiğinin ve uzuv kemiklerinin özellikleri onun tamamen yetişkin bir birey olduğu sonucunu destekliyor. Dişi olması ise esasen direkt boyutundan çıkarabileceğimiz bir şey. Etiyopya'daki Hadar bölgesi bir paleontolojik fosil alanı. İşte Lucy ile aynı türdeki canlılara ait olan ve hem ana bölgede hem de Doğu Afrika'nın başka yerlerinden elde edilen fosiller incelendiğinde görülüyor ki erkekler dişilere göre ayırt edilebilecek şekilde büyük. Lucy ise açıkça daha küçük gruptan ve dişi. İşte tüm bu gerçekler bizi o girişteki soruyla baş başa bırakıyor. Lucy hepimizin annesi mi? Tek bir fosil örneği üzerinden hepimizin annesi şu gibi bir iddia tabii ki biraz fazla uçuk. Her ne kadar Lucy üzerinden o türün tamamı kastedilse bile bu hala uçuk. Hatta biraz değil, bayağı bir uçuk. Ancak Lucy'nin keşfinden sonra kabaca yarım yüzyıl geçti ve Lucy'den sonra Lucy gibi diğer Australopithecus afarensisler de bulundu. Onlara Au afarensis diyeceğim. Tüm deliller birleştiğinde ise Au afarensislerin ayrıntılı hikayesine ulaşabiliyoruz. Nerede dolaştılar, nasıl yaşadılar, üyeler birbirlerinden nasıl farklılaştı veya nesilleri yaklaşık ne zaman tükendi? Birçok detaya ulaşabiliyoruz. Aslında Lucy'nin keşfinden sadece bir yıl sonra 1975 yılında Hadar ekibi 200'den fazla fosil hominin örneği keşfetti.
Fakat o yıllarda bu keşifler her ne kadar önemli olsa da kimse doğrudan şunu diyemiyordu: Lucy'nin türü daha sonraki homininlerin atasıdır. Hayır, bunu demek için daha fazla kanıt lazımdı. Bu yöndeki ilk sağlam kanıtsa 1985 yılında geldi. Kuzey Kenya'da 2,5 milyon yıllık bir kafatası keşfedildi ve o kafatası Au afarensislerin kafatasıyla benzer noktalara sahipti. 1990 yılında biz de dahil bütün homoların atası olabileceği düşünülen Australopithecus garhi keşfedildiğinde ve onun Lucy'nin türüyle benzerliği anlaşıldığında Lucy üzerine geliştiren iddialarda biraz daha heyecan yaşanmıştı. Üstelik takip eden yıllarda çıkarılan fosillerde Au afarensis ve Homo arasında direkt bir bağ olduğunu destekleyebilecek cinstendi. Erken dönem Homo örnekleriyle Au afarensis arasındaki morfolojik bağlantıyı destekleyecek deliller geliyordu. Dolayısıyla da Au afarensis'in Homo'ların direkt atası olduğuna doğru giden bir ana akımlaşma başlıyordu. Ama bir noktaya kadar. Bir noktadan sonra işler değişti. 1995 yılında Michel Brunet 3,5 milyon yıllık Au afarensis'ten farklı özellikler sergileyen başka bir fosil keşfetmişti ve bunu Doğu Afrika'daki Rift sisteminin dışında bulmuştu. Lucy ile benzer dönemlerde başka bir tür gibi duran bir fosil. Şüpheli. Belki Doğu Afrika dışında başka bir tarih yatıyor diyebilirsiniz ama durun. 2001 yılında Doğu Afrika'dan, spesifik olarak Kenya'dan yine 3,5 milyon yıllık tam olarak Lucy'nin türüne benzemeyen bir canlının fosili keşfedildi. Yani sadece Doğu Afrika'nın dışında değil, Doğu Afrika'da bile Lucy ve onun türü Au afarensis yalnız olmayabilirdi. 2010'lardaysa işler iyice değişti. Diğer homininlere ait bulgular iyice kesinleşti. Yeni keşifler yapıldı. Lucy artık insanın evrimsel aile ağacının en eski üyesi dahi değil. Lucy'nin türüne ait üyeler, araştırmacıların geçmişte düşündüğü gibi savanada dik bir şekilde ilk adımlarını atmamış olabilir. Öncelikle çimenli bir ormanda yürümüş gibi duruyorlar. 3,8 milyon yıl öncesinden 2,9 milyon yıl öncesine kadarki süreçte farklı yaşam alanlarına uyum sağladılar. İklim değişikliği onların yaşam alanını da değiştirdi. Aynı zaman diliminde birden fazla hominin türü vardı. 3,4 milyon yıl önce insanın aile ağacının gövdesi bir bonsai ağacının gövdesinden ziyade bir çalı gibiydi. Farklı homininler vardı. Lucy ve onun türü ise muhtemelen Homo sapiens'in veya Homo'ların direkt atası değil, daha çok atalarının kuzenleri gibiydi. Ancak yine de Lucy öylesine bir keşifti ki onun önemi araştırmacılar tarafından şöyle belirtiliyor: Şu ana kadar hiçbir fosil hepimizin annesi olmaya bu kadar yaklaşamamıştı. Bakın, paleontologlar Lucy'nin geçmişteki yeri için hala tartışıyor. Onun ilk zamanlardaki esas önemi aslında bizim insan atalarının tam olarak nasıl gözüktüğünü, nerelerde yaşadığını veya nasıl bir yaşam tarzına sahip olduğunu bilmememizdi. Hala da %100 bilmiyoruz ancak o açığı biraz kapattı. Zira az önce de belirttiğimiz gibi kayıp bir halka var ve onu bulunca her şey değişecek diye bir şey yok. İnsanın kökenine dair yapılan tartışmalarda ilk veya kayıp halka gibi terimler kullanmak pek uygun değil. Bunlar insanın kökeninde insanla akrabaları arasında benzersiz bir köprü veya bağ oluşturan tek bir ata olduğunu ima ediyor. Oysa evrim zinciri uzun ve süreklidir. Milyonlarca yıla yayılır ve birçok farklı tür tarafından birbirine bağlanır. 1974 yılında yapılan keşif o günlerde bize bir kez daha homoların maymun benzeri bir atadan tek bir sıçramada anında insan benzeri bir yaratığa dönüşmediğini hatırlattı. Ha, belki Au afarensis bir kayıp halka değil ama o insan ve şempanzelerin ortak atasıyla modern insan arasındaki spektrumun önemli bir kısmı. İnsanın aile ağacı Afrika, Avrupa, Asya, Kuzey ve Güney Amerika ve Avustralya'da yeni keşifler yapıldıkça daha da gelişti, gelişmeye de devam edecek. Kim bilir, belki bir gün siz de Lucy kadar harika bir hominin fosili bulursunuz. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.